Ay bu ne sessizlik böyle? Aha, kimse konuşmuyor. Hayatım anlatsana. Nasıl geçti günün kocacığım? Ha, anlat biraz.
Bilmem, normal her gün gibi. Aslında benim kafamda çok başka şeyler var.
Başka şeyler mi? Ay ben anladım, öyle dalıp gitmişsin sen de. Ne düşünüyorsun canım? Hayırdır?
Bir süre sonra işin başına başkalarını geçirmeyi düşünüyorum.
<laughs> Başkalarını mı? <laughs> Komik olma canım. Sen ne yapacaksın?
Bilmem, hayatımı yaşarım. Bunca yıl sadece çalıştım. Hep sorumluluklarım vardı. Kendim için, ailem için. Ay sonlarını düşünmek, yönetim kurulları, karar defterleri, muhasebeler. Artık hepsi bitsin, ferahlayayım istiyorum.
E, olur mu canım hiç öyle şey, saçma yani.
Niye olmasın?
Niye olmasın? Olabilir tabii. De şeyi düşünüyorum ben. Sen ne yapacaksın hani bütün gün böyle bomboş.
Yo, boş kalmam. Bahçeyle uğraşırım. Bakarsın bir köpek alırım. Siz ne diyorsunuz çocuklar?
Ha kim?
Buna siz ne diyorsunuz?
Şey amcacığım, bence siz en iyisini bilirsiniz. Evet Ekrem amca. Günler saat evde olmanız bizim için de iyi olur.
Bence hiç iyi olmaz. Hiç iyi bir fikir değil. Sen bence bir kere daha düşün canım.
Sen ne diyorsun Kıvılcım?
Ekrem, bunlar senden balo için izin almaya utanıyorlar.
Ne?
Ya Kıvılcım ne yaptın sen? Ben söyleyecektim.
Ne söyleyecektin?
Sabahtan beri anlattıklarını dinlemiyorlar. Çünkü akılları baloda. Bir de baloya gidecek paraları yok. Senden izin isteyecekler, ona da utanıyorlar.
Demek öyle. Bak kızımız bayağı büyüyor.
Ya koskocaman olmuş maşallah. Ne yapıyorsun sen Kıvılcım?
Kesin altından bir şey çıkacak.
Ben de gideceğim babacığım.
Tamam gidin bakalım. Ben veririm paralarınızı. Kaç para bu?
Şey kişi başı elli milyon.
Tamam veriyorum.
Baloda giyecek kıyafetleri de yok.
Tamam onun da parasını veriyorum. Alın birer elbise.
E ben şöyle düşündüm babacığım. Siz paraları anneme verin. Ben de anneciğim ve üç kardeşimle birlikte alışverişe gideyim ha?
Tabii çok iyi olur.
Ee, canım düşünceli kızım benim. Ah, çok duygulandım.
Babacığım tabağınızı alayım mı ben? Müstesna teyze yorulmasın.
Hadi al bakalım.
Canım canım. Ay ay. Aa, Kıvılcım, kuzucuğum senin neyin var? Niye böyle yapıyorsun? Tutma nefesini bakayım.
Aslı, ben Ozan'ı seviyorum biliyor musun?
Biliyorum canım, bilmez miyim? Of, ah, bak istersen Ozan'ın annesiyle konuşayım, Selin'le görüşmesini yasaklasın, ne dersin?
O aşklarını daha da kuvvetlendirir. Ben sadece kötü olduğum için paylaşacak birini bulamıyorum. Tek zayıflığım. O da gitti Selin'i buldu. Ya kötüler de üzülmez mi Aslı?
Üzülmez olurlar mı hiç? Ben kendimden biliyorum. Üzülürler tabii. Yani ne zaman iyi bir şey görseler üzülürler. Ama sen üzülme, kıyamam.
Aslı, ben bu yolda çok güzel olmak istiyorum. Ozan sadece beni beğensin istiyorum. Ama bunun için kötülük yapmam gerekiyor.
Yap kızım, yapacaksın tabii. Sevgin için, aşkın için her şeye değer. Hatta gerekiyorsa iyilik bile yapabilirsin hani kendini zorlayıp. Ben neler yapmıştım geçmişte bir bilsen hani Ekrem'i ayartmak için.
Ekrem'in hoşlandığı bir kadın vardı biliyor musun? Kadını tehdit ettim. Yok tınlamıyor. Sonra Ekrem'in el yazısını taklit ettim. Kadına bir mektup gönderdim. Kadın kayboldu ortadan. Ekrem hala bilmez o kadının kendini niye terk ettiğini.
Peki ileride senden bir şey istemek için bunu koz olarak kullanabilir miyim?
<laughs> Kıvılcım. Çok hazırsın çok. <laughs> Soru mu bu? Tabii ki kullanabilirsin.
Aslı, ben çok güzel olmak istiyorum.